Otomatik taş toplama. Mesela bunun üstünde bir kişi olmadan taş nasıl toplanır? Hemen şöyle göstereyim. Bu daha çok hızlı farmlar için, hani ileri düzey farmlar için ne kadar çok lazımsa ve tek kişiyseniz alıyorsunuz Doedi'yi bir kuşa veya siz de götürebilirsiniz ama hani bu daha basit olur. Bir kuşa alın, şöyle yaklaştırın taşa. Bakın üstünde herhangi bir şey yok. Bunun envanterindeki ağırlık dolana kadar bu böyle kendi kendine farmlayacaktır. Bak hatta buna da vuracak. Bahsettiğim olay buydu. Envanterinin ağırlığı kaç olmuş? 270. Bu 580 olana kadar bu şekilde vuracak. 580'den sonra artık bu şekilde vurmayı bırakacak. Yani bu hani işinize yarar, obsidyen kasarken falan bunu kullanırsınız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi otomatik farm yapıyor kendi kendine.